Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sorumuz Harun Berk ve Alim Bey'den gelmiş. Arduino editöründe kod satırlarının numaralarını nasıl gösterebiliriz diye sormuşlar. Hemen cevap verelim. Öncelikle elinizdeki Arduino sürümünün güncel olması gerekli. Ee, bu bir nokta altı nokta sekiz sürümü çıktı en son ki bu sürümde bahsettiğimiz özellikler var. Bunu şu yüzden söylüyorum. Bir arkadaşım bilgisayarında eski bir Arduino editöründe çalışmak zorunda kalmıştı. Mesela orada bu bahsedeceğimiz özellikler yoktu. Yani bunlar bir güncellemeyle sonradan geldikleri için elinizdeki Arduino editörünün güncel olmasına dikkat edin. Daha sonra editörü açtıktan sonra dosyadan tercihler kısmına girdiğinizde size bir ayar kısmı, ayar penceresi karşılıyor. Buradan satır numaralarını göster dediğinizde bahsettiğiniz özellik gelmiş oluyor. Artık gördüğünüz gibi kodlarınızın yanında satır numaraları mevcut. Yalnız videoyu burada bitirmeyelim. Birkaç farklı özellik daha, birkaç farklı bilgi daha vermek istiyorum. Yine aynı yerden tercihler dediğinizde dilerseniz editörünüzün font büyüklüğünü, yani karakterlerin punto büyüklüklerini ayarlayabilirsiniz. Mesela yirmi yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi harfler daha da büyüyecektir. Bu da belki kullanmak isteyebileceğiniz bir özellik olabilir. Ben geri onları on iki yapayım. Daha sonra burada kod katlamayı aktif ettiği başka bir özellik daha var. Onu da açtığımızda burada gördüğünüz üzere süslü parantezin yanında küçük kutucuklar geliyor. Buna bastığınızda da ilgili iki süslü parantez arasındaki kodu kapatıyorsunuz. Hani burada iki satır kod var gerçi ama mesela bir fonksiyon yaz ve bu fonksiyonun içerisinde de beş yüz satır kod olduğunu düşünün. Dolayısıyla editör çok fazla kod barındırdığı için şöyle çok fazla aşağı kayacak. Belki altı yüz, yedi yüz, bin, iki bin, üç bin satıra kadar inecektir. O zaman da ne yapmanız zorlaşacak? Kodlar arasında gidip gidip gelip yukarıda bir şey düzeltmeniz falan zorlaşacaktır. Ama burada bu kutucuğa bastığınızda direkt bakın on sekizde otuz beşinci satır arasındaki kodları kapatmış olduk. Bu da size ne olacak? Kodlarınızı geliştirmenizde bir kolaylık sağlayacak ki burada artının üzerine geldiğinizde de zaten ilgili kapalı olan yerde de hangi kodların yazılı olduğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik. Mesela şöyle yaptığımızda bakın koca programı void setup ve void loop olarak sadece iki kısma böldüm. Şunlar void loop kısmındaki kodlarım üstüne gelince görebiliyorum. Bunlar da setup kısmındaki kodlarım üstüne gelince görebiliyorum. Bir başka özelliğe daha bakalım. Onun için şuradan biraz daha karışık bir kod seçmeye çalışayım. Mesela rastgele bir şey açacağım. Sadece içinde bol kod satır olmasını istiyorum. Evet, buradan mesela iki yüz on üç satırlık bir örnek kod açtım Keypad kütüphanesinden. Şimdi bakalım burada şu yorum satırlarını sileceğim. Tamamdır, kodum burada işte. Kaç satırmış? yüz seksen sekiz satır kod var. Bakın kod katlama özelliği burada daha iyi anlatılabilir sanırım. Şimdi şöyle kapattığımda direkt buradaki Swan State adlı fonksiyonun kodlarını kapatmış olacağım. Gördüğünüz üzere. Ve yine içindeki tüm kodları rahat bir şekilde görebiliyorum ama bunun içinde eğer iç içe kodlar yazdıysanız bakın onları da kapatabilirsiniz. Mesela şuradaki if'i kapatacağız sadece. Hani bu şekilde gerçekten istediğiniz kadar sade bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Çalışmanızla ilgili bir kısımdaki işiniz bittiyse orayı kapatarak orayı görmeyip daha sade bir görüşe sahip olabiliyorsunuz. Ki zaten bahsedeceğim özellik o değildi de geri gelmişken göstereyim dedim. Neyse. Şimdi şu sorular da geliyor bize. Özellikle Proteus üzerine çalışmayı bilen arkadaşlar Proteus'ta Arduino simülasyonu yapmak için Arduino kütüphanesi kuruyorlar. Arduino'yu açıyorlar, devreleri kuruyorlar, kodu yazıyorlar ama ortada hex dosyası yok Proteus'un içine konacak. Bu hex dosyası nasıl elde edeceğiz? Sıkıntı da şuradan geliyor. Bakın Bu projeyi farklı kaydetle masa üstüne alalım mesela. Deneme bir isminde bir klasör oluşturarak masa üstüne kaydediyorum. Kodumu derliyorum. Ve evet, burada deneme bir klasörün içine deneme bir isimli ino dosyam geldi gördüğünüz üzere. Ama ortada hex dosyası yok ve maalesef de Proteus'ta buradaki ino dosyası çalışmıyor. Peki bu hex kodlarını nasıl elde edebiliriz? Hex dosyası nasıl elde edebiliriz? İşte buradan dosyadan tercihler diyerek şuradan derleme seçeneğini aktif ettiğinizde artık hex dosyasının nereye yüklendiğini görebileceksiniz. Bakın kodu tekrar derliyorum. Şurayı biraz daha büyütelim. Bu arada yine hex dosyası orada yok. Bakın gene o klasörün içine gelmedi. Farklı bir yere kaydoluyor bu hex dosyaları. Neredeymiş? Hemen görelim şimdi. Şunu biraz yukarı açtığımda bakın şurada nokta hex dosyasını görüyorsunuz değil mi? İşte bu sizin hex dosyasının nereye kaydolduğunu gösteren dizin. Şunu kopyalayalım. Kontrol C ile alabilirsiniz. Burada sağ tık çalışmıyor. Daha sonra bir dosya gezgini açayım ben. Şimdi burada o dizine gittiğimde yalnız şu sondaki tabii ki T M P'ye kadar olan kısmı silmeyi unutmuyoruz ki dizine ulaşabilelim diye. İşte hex dosyanız burada arkadaşlar. Bunu da Proteus'ta rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Tamamdır. Artık Arduino editörümüzü nasıl özelleştirebileceğimizi ve hex dosyalarına nasıl ulaşabileceğimizi biliyoruz. Umarım soru soran arkadaşlar da cevaplarını net bir şekilde alabilmiştir. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Ayrıca yorumlarınız, sorularınız ve önerileriniz için çok önemli. Lütfen bunları aşağıda veya yakın zamanda artık yılan hikayesine döndü valla. Açılacak olan forum sayfamızda yazmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda da bu seride yer alan başka sorulara da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.